Tekrardan yeni bir videoma hoş geldiniz. Kaldığım yerden devam ediyorum. Ee, söyle bakalım Drake. Bu gıda meselesini. Yiyecek pek nerede bulunacağını pek bilemedim. Ama yine de iki fikrim var. İlki, Pokemon Market'te belki yiyecek bir şey bulabiliriz. Ya da M S N gemisinde bulabiliriz. M S N çıldırdın mı? Sence bu e, e, serbest gideceğimi mi düşünüyorsun oraya? Kendin gördün ne yaşandığını orada. O zaman Pokemon Market'i. Başka çaremiz kalmıyor. Dinle. Pokemon Market'te genellikle e, Pokemon'lar için aksesuarlar bulunuyor. Ama um, antrenörler için e, abur cuburlar da bulunabiliyor. Adamım ya. Orada çok güzel e, tüf, a, tatlı yemek şeyler var işte diyorlar. Um, a, nasıl desem, bu çikolata barları oluyor. Her neyse. Aklıma gelecek tek olanak bu yani. Hmm. Tamam. Aa, Pokemon Market için bir anahtar var mı? Ee, maalesef hayır. Nereden olsun ki? Neyse, dert etme. O zaman ben de e, pencereyi kırıp e, oraya girmeyi düşünüyorum. Aa, çoğu Pokemon marketlerin camları çok aa, ince. Şans denesem olur. Nereden? Önemsiz, boş ver. Yine tekrardan götümü sizin için risk atmayı düşünüyorum herhalde. Bir bakayım. Ee, yakın geri dönerim. Tamam. Simon'la konuştuktan sonra bir de bu adamla konuşayım. İsmi neydi bilmiyorum. Um, ah, Lucas'tı. Hi Drake. Ee, merhaba. Ee, biliyorum bizim için çok bir şeylere e, uğraştığını ve sürekli meşgulsün. Ama kafamı kurcalayan bunca zaman bir şey var. Hmm. Tamam. O zaman düşünmeye devam et. Şimdi yapacağım birkaç iş, e, işlerim var. D- dur, lütfen. Ne oldu? Dinle beni lütfen. Belki senin için de aa, bir çıkar olabilir. Kulağım sende. Bugün sabah bu disaster, yani bu olay yaşamadan önce Snobilikat Pokemon'umu evden saldım.
Um, ve sonra bu hastalık yayıldıktan sonra bir daha görmedim. Bilemedim. Yani belki sonunda bir kartımı kendisine iyi bakabilir. Ama yine de merak ediyorum. Yani benim evde olduğumu bile bilmiyor. Ee, kendi başının çaresine bakar ya. Drake, lütfen. Ne bekliyorsun benim yapmamı? E, senin kaçmış olan kedini mi aramamı istiyorsun? Yani e, sonuçta o benim Pokemon'um. Dinle. Emin mut- mükafatını alacaksın. E, Benim Snowball kartımın am, tasmasının içinde seni yer- işine yarayacak bir şey var. Aha. Eğer Snowball kartını bulursun yer ve buraya getirirsin yer sana veririm. Yani lütfen. Benim için Snowball kartımı bul, olur mu? İki seçenek var yine. Böyle bir şey için zamanım yok. Tamam, senin için e, göz e, gözümü yani etrafıma bakacağım. İyi, tamam. Eğer gerçekten işime yarayacaksa. Nereye gitti ki bu? O yapıyorsun demek ya. Gerçekten mi? Teşekkürler, teşekkürler ve tekrardan teşekkürler. Normal Snowball kartım ağacı sokakta oynamayı çok sever. Bir baksana oralarda mı diye. Teşekkürler Drake. Tekrardan çok teşekkürler gerçekten. Ya he he bir sussan iyi olacak bir. Hmm. Bu tıbbi ile ilgili yardım. Şimdi seni kahramanını iyileştirebilirim. Hiçbir sıkıntı değil. Ama onun için bana stok lazım. Ve bu stoklarda ne burada ne evimde var. Ama Pokemon merkezinde e, daha yeni em, siparişler geldiğini duyduydum. Pokemon merkezi mi? Sence içerisi nasıl gözüktüğünü düşünüyorsun? Aa, pf, hiçbir fikrim yok. Onu düşünmek bile istemiyorum. Yani merkezin pek iyi gittiğini düşünmüyorum. Yani apokal e, bu e, salgından sonra pek ronak olduğunu düşünmüyorum. Ama her şey yolundaysa eğer e, Hemşire Joy bir sorabilirsin. Belki o sana birkaç hmm, tıbbi e, stoklar verebilir. Hey, buldum. Belki Hemşire Joy bizim buraya katılabilir ve bizimle bu tıbbi e, şeyler ilgilenebilir. Aslında hiç de am, ters gelmiyor yani kulağa.
Eğer, eğer daha hayatta kalanlar varsa yanında. Zaten evimiz dolu. Hmm, doğru. Oğlum bir git bir sor. Belki sana birkaç şey verebilir. Sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Yani şimdi bizim için alacak mısın? Yani tabii ki yani bu soru olmaması lazım. Ya evet, sizin için alacağım. Ama bir soru. İçeri nasıl gel- girmeyi düşünüyor, düşüneceğiz? Oo, mükemmel. Yani benim evimde e, kitaplığın üzerinde bir anahtar var. Pokemon merkezini açabilecek. Şansımı e, merkezin anahtarını bana emanet etmişlerdi. Ha, anlaşıldı. Tek yakında gelirim. Ya da üç görevimiz var. Ah, bu zombiler yine var burada. Kafama. Ay Allah'ım. Ölmek üzereyim ya. Resmen ölmek üzereyim. O iyi, bu da öldü. Um, ay Allah'ım. Ha. Hmm. Ayak izleri var burada. Bir inceleyelim nereye gidiyor. Hmm, ayak izleri burada bitiyor. Acaba Snobilikat burada mıydı? Başka, yoksa başka bir yere mi gitti? Yani bilemedim. Ha, burada bir tane ayak izleri var. Önceden burada değildi herhalde, ayak izleri yoktu. Tekrardan. Snobilikat hiçbir yere gözükmüyor. Nerede bulunuyor bu kedi? Bir de buraları bir inceleyelim. Umarım burada zombi yoktur. Öldürmüştüm aslında. Oo, burada bir tane bulunuyor. Yanlış şey uyguladım. Hadi oğlum. O da öldü. Hmm. Yani yavaştan yani dalga geçildiğini hissediyorum benimle. Nerede bu kahrolası pis yaratık?
Vallahi ben de bir bilsem. Bir oraya bir şuraya. Aha, burada bir tane daha ayak izleri var. Bulduk sonunda. Hey, öndeki. Hmm, anladım. Aa, dışarıda oynarken enfekte olanların saldırılmış. Sonra yeniden tekrardan yeni bir sığınak aramaya kalkışmış ama maalesef en sonunda başaramamış. Ve şimdi kendisi enfekte olmuş. Dikkat, saldırıyor. Aha. Of. Çok dikkatli olmam lazım. Zaten canım çok az. Niye ölmüyor? Sonunda. Drake aa, tasmayı alıyor şeyden. Am, bu Snow, Snow Kart'tan. Ya tasmayı aldığımıza göre. Ama hemen girmek istemiyorum şeye. Bir Pokemon merkezine bir uğramak istiyorum açıkçası. Kapalı. Ha doğru. Christopher'ın dediği şey, evine bir gidelim. Dur, evi burada mıydı yoksa? Aynen. Kitaplığın üzerinde demişti. Hmm, anahtar burada olması gerekiyor. Buldum. Bakalım bir Pokemon merkezi nasıl gözüküyor. Kapı açıldı. Drake merkez anahtarını atıyor. Hayır, olamaz. Hmm, görünüşe bakılırsa her işimiz burada hayatta kalamamış. Yani aynen. Sat canım da çok az. Af. Yukarısı da pek de iyi görünmüyor açıkçası. Tıbbi stoku bulduk. Ee, boş bir şey. Bir tane daha bulduk. Üç tanesi bulabildik şükür. E, dur. Lütfen bekle. Aman tanrım. Lütfen yardım et. Çok ağrılarım var. Oğlum, adamın alt yarısı gitmiş bile.
Senin yardım paketinde ağrı kesici var. Lütfen bana bir tane ver. Hmm. Acaba ne yapsak? Versek mi? Vermesek mi? Yani açıkçası bu adam ölmek üzere. Yani hayatta kalacağını bilmiyorum. Hayır diyebilirim. Vermeyebilirim. Geri dönebilirim. Ve kendim için kullanabilirim. Ya da iyilik yapıp adamı verebilirim. Tabi bunun adamın iyileşip iyileşmeyeceği de belli değil. Ş- Veririz. Çok zor bir durum. Yani bir sonraki hikayemiz de etkileyebilir. Ama bir karar vermek zorundayım. Ya da verelim ya. Drake eee, tıbbi stoku veriyor kişiye. Teşekkürler. Şimdi kendimi daha iyi hissediyorum. <laughs> Hemen yine kafası yere yapıştı. Yani öyle yani adam. Boşuna mı verdik diyeceğim. Ama boş ver. İyilik yapmayı çok seviyorum ben. Croc. Senin eee, parçan bu. Camı kır. Hayır, bir zombi daha olmasın. Zaten canım çok az. Hmm. Pek bir şey işe yarayacak bir şey yok. Bu hariç. Bu da neydi? Bir vizor mu? Enfekte değildi bir de. Çabuk. Arkasından. Ee, ne alaka? <laughs> Peşinden. Canım çok az ya. Hay Allah. O da öldü. <sighs> Görünüş bakılırsa vizörün burada sığınağı. Hemen içeri girelim.
Hmm. Görünüş bakılırsa eğer bu Vizor üzümü almış. Ki ailesine yedirsin diye. Ha, beslesin yani. Tabi biliyorum sadece bir üzüm ama oğlum bizim canımız çok az. Hep iyi niyetli olup da biliyorum pişman olacağım biliyorum sonradan. Ama iyi hadi ver. Ben çok iyiliğim, iyiyim yaparım. <sighs> Hadi gel. Ona yalnız bırakalım. Normalde karak kendi karakteri, bu oyun karakteri kötü birisi ama onu iyi yapıyorum. <laughs> Hmm, bu gıda aramayla ilgili hiçbir şeye ulaşamadık. Hadi diğerlerin yanına gidelim. Oo, yakalanmayayım bu zombiye, sadece çok az. İyi o zaman üç görev de yaptık o zaman. Hadi geri gidelim. Um, önce bir Christopher'la konuşalım. Oo, geri geldin demek ki. Gö- görünüşe bakılırsa evet öyle. E, başarılı mıydın? Evet. E, Pokemon merkezi nasıl gözüküyordu? Hayatta kalan insanlar var mıydı? Hayır. Pokemon merkezi tamamen zombilerle dolu. Kahretsin. Bu olamaz. Herkes ölü mü? Evet. Buyur. E, stoklar. Yani ürünler artık. Oo tamam. Christopher and Drake Christopher'a şeyleri takdim ediyor. İyi iyi. Ama daha fazla yok muydu? Sadece iki tane mi vardı? Ha, bir tanesi yolda kayboldu. Her neyse. Hiç- Hiçbir şeyden daha iyi. Ama senin kahraman iki sefer şey yapabilirim. Yardım ihtiyacın varsa yanıma gelebilirsin. Evet var. Aa, sadece ikisi şey var. Doldurabilecek. Ee, doldurum evet kesinlikle. Yani sadece iki tane olması olsa bile arkadaşlar. Am, yapacak bir şey yok, böyle oynayacağız oyunu. Kahraman tamamen aa, canı dolduruldu. Eğer yine yardımına yardımıma ihtiyacın varsa geri, yanıma gelebilirsin. Hadi bir de bununla konuşalım. Aa, Snow kartını bulamadın mı yoksa? Buldum. Ama maalesef hayatta değil. Ne diyorsun orada? Benim tatlı Snowbelly kartım ölü. Bu bir yanlışlıkla olması lazım. <laughs> Şimdi burada ağlayıp durma bebe mi diyeyim ya da güçlü kal, başarırsın yani gibisinden mi? Yine dediğim gibi iyi niyetli insan oynuyoruz biz burada. Ha, ondan buna seçeceğim. Dinle. Eğer şimdi duygularınla seni yönetirsen eğer, bu senin moralini güçsüzleştirir. Seni ve arkadaşlarını da. Ve hepimiz bu boktan kurtulmak istiyoruz. Duydun mu beni? Bak sana şey de getirdim. Am, tasmayı. Drake Lucas'a ta tasmayı veriyor. Snowbelly Cat. Onu daha küçük bir Mauzi iken almıştım. Ama haklısın. Fazla düşünemem bunun hakkında. Buyur. Tasmayı sana veriyorum. O iyi. Can doldurucu bir item. E, şimdi e, kendime e, zaman ayırmam lazım. E nasıl da başarılı mıydı? Hayır. Hiçbir şey bulamadık markette. Hiçbir şey. Kahretsin. Bu demek oluyor ki bütün şehirde hiçbir şey yok. Şimdi ne olacak? Ne düşünün çok iyi biliyorum. M S N. Dinle Drake. Bir şey söylemeden önce um, enfekt, çoğu enfekte olanlar gemiden uh, kaç gitti. Bu insanlar gemiden kaçarken. Ama bu işi daha iyi yapmıyor. Ama eğer birkaç günde eğer seninle karnemanı buradan gitmek istiyorsanız eğer, oğlum güçsüz olamazsınız. İyi, daha iyi bir kondisyonda olmanız gerekecek. Orada dediğin bir şey var, doğru diyorsun. Gemi do, eee, ceset dolu gemi. Başka çarem yok herhalde. Bu korkunç dehşet verici gemiye geri gitmekte. Gerçekten mi yapacak mısın? Evet. Ama sadece benim kendi hedeflerim düşündüğüm için. Hmm, tamam. Bu bana yetiyor. Bir de dur. Ha, böyle gözüküyor diyor. Nasıl gözükecekmiş? Bir gün öğlen e, mutfaktaydım M S N'in. Çok güzel yemekler e, hazırlamışlar.
Yani ne bekliyorsun? beş bin Poke dolarından da biraz lüks, lüksüz olsun yani. Her neyse. Um, M S N'in mutfağında e, dolu gıda var. E, yanına alabileceğin. Bu bizi kesin e, birkaç gün e, hayatta tutar. M S N mutfağı. Hmm. Bu bir şey olabilir. Anlaşıldı. Ee, gıdaları almaya gideceğim. Ama bu son sefer götümü sizin için riske attığım. Tamam, sıkıntı değil. Bol şans Drake. Uf, iyi, tamam arkadaşlar. Aa, bu kadar yetsin diye düşünüyorum. Ee, birçok şey yaptığımızı düşünüyorum şimdilik. Bir sonraki videomda M S N G M'ye gideriz. Bir orada araştırırız. Belki orada yararlı bir şey bulabiliriz diye düşünüyorum. Ee, videomu burada sonlandırıyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.